Emek kaç yıllık emeklisin?
iki bin ikide oluyor.
Ne kadar maaş alıyorsun?
iki bin yedi yüz.
iki bin yedi yüz. Ev kira mı?
Hayır, oğlumun evinde kalıyorum.
Onun evinde kalıyorsun. Nasıl geçiniyorsun peki iki bin yedi yüzde?
Geçinmeye çalışıyoruz, ne yapalım? Her şeyi alamıyoruz ki. Bir pazara girin de bir pazarın içini görün bakalım. Pazar almış gitmiş. Her gün zam olur mu marketlere? yüz bire giriyorsun, bime giriyorsun, şeylere giriyorsun. Bir aldığını ertesi gün alamıyorsun.
Sebze meyve nasıl?
Sebze meyve de pahalı.
Kahveyi kaça aldınız?
on liralık aldım kahve. Şurada on liralık kahve aldım.
on, on, on liralık malı kahve.
İşte on liralık kahve bak bu kadar. Ne? on liralık kahve. Ya.
Eskiden ne kadar alıyordun?
O eskiden biz on liralık alıyorduk. Koca kavanozum doluyordu benim. Şimdi aynen öyle.
Şimdi, şimdi üç kahvelik.
Aynen öyle.
İki misafir gelse biter.
Aynen öyle. Ne yapacağız?
Allah
Yardım etsin Allah bizlere de. Emekliye, hepsine, herkese yardım etsin.
evet.
Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun size de.